Merhaba arkadaşlar. Stickman Party oynuyoruz. Şampiyonluk modunda oynuyoruz. İki kişi oynuyoruz. Botlara hayır diyoruz.
Hayır.
Ve devam ediyoruz.
9.
9 tane oyun seçiyoruz.
Şu. Şu.
Evet. Şu olsun. Cadı olsun.
Ben duracağım orada.
Şu da olsun. Bak şu güzeldi. Bunu beğenmiştim ben.
Bu.
Başka?
Bu.
Tamam, o olsun. Kayalardan kaçma vardı bir tane.
<laughs> Seçelim mi? Bu.
Şu evet, kaya düşmesi. O da 9 oldu. Başladık.
La le le le.
Ha, şey çiziyorduk bunda değil mi?
Hı hı.
Fıtı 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 fıtı. Hemen çizerim. Hemen çizerim. Bütün kırmızıları ben alırım. Çekil Among Us Mert. Önüme geçme.
Niye ben bu kadar yavaşım?
Hayır, çek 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 çek. Tamam, kaçtı. Hayır, kaç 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 kaç.
Ne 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 ne.
Hangisinin gözü yanıyor? Bak oyunun gözü yanıyor. Az kalsın seni. Ay! Son anda sıyırdı.
Aha, beni sıyıramadı.
Ay, beni de vurdu. Niye bu atıyor ya?
Aa.
<laughs> Yıldızlar dönüyorum.
Ama anne.
Ana ben de gittim. Çekil. Ay! Ha, ben gitmemişim, sana vurdu.
Ne?
<laughs> Sana vurdu, sana vurdu. Dur şuraları ben alayım, dur. Fıtı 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 fıtı.
Ya.
Sen kazandın. Ana 91'e 94. 3 puanla beni kazanmışsın Mert ya. Beni yendin 3 puanla. 3 puan aldın ha. Al senin olsun 3 puan. Aa bu. Saklanın. Koş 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 koş. Gidemedin.
Aman ya of.
Tamam, sen gidemedin bunda. Şey yapamadı.
Elim şöyleydi, kaçamadı.
Ağlıyor. Uy, patladım gittim diye ağlıyor. Among Us. Ha bu şeydi. Hepsini ben vuracağım şimdi. Yeşil Among Us neredesin?
Buradayım.
Sarılara vur, sarılara vur. Patlat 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 patlat.
Hayır, beni patlatacaksın.
Hayır, onlar da puan veriyor bana. Bütün renkler puan veriyor. Fark etmiyor. Tamam mı? İlla şey diye mesela yeşilliği vurmamazlık yapma.
Anne ben senden önde gidiyorum ama.
Ben senden önde gidiyorum. 59'um ben. Sen 40'lardasın. Ben neredeyim ya?
Anne ben senden daha hızlıyım.
Hayır. Sen 50'lerdesin. Ben 90'lardayım. 100 olacağım şimdi.
Ben 100 oldum.
Nasıl 100 oldun?
Yüzlerdeyim.
Hayır, o benim ya. Sen yukarıdasın.
Şu.
Gelmiş benimkine bakıyor ya.
Ben de yukarıdaki insandım.
Çık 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 çık. 6 ben 3 mü olsun? 3 müsün? Bu neydi?
Duracağım.
Ha. Ben de duracağım. Bu nasıldı? Lazerlere çarpmamamız lazım değil mi?
Evet.
Çarpmayacağım ki. Yıldızı alacağım, seni öldüreceğim şimdi. Sen görürsün. Aldım yıldızı.
Anne.
Yıldız alınca ne oluyor?
Puan kazanıyorsun. Anne, benim kuyruğuma değmemelisin.
Ben burada... Bir dakika, bir şey diyeceğim. Ben burada puanları alınca sen kazansan da kaybedeceksin. Çünkü ben bütün puanları almış olacağım. Aa, senin kuyruğuna değdim değil mi?
Evet.
Niye senin kuyruğuna değince ne oluyor?
Ben kazandım.
Olduğu yerde şey kazandı ya. Yarış kazandı. Durdu orada. Ha, şekerlerin hepsini ben toplayacağım şimdi.
Aha.
Sen görürsün. Nam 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 nam. Şeker şeker şeker.
Ne.
Among Us çekil önümden. Benim şekerlerim bunlar.
Ben yiyeceğim.
Sen git kendi bölgendeki şekerleri topla. Seni Among Us seni.
Ne?
Bunlar benim şekerim. Çekil. Çekil Among Us. Nyam nyam nyam. Aldım kaçtım.
Kardeşim.
Aldım kaçtım. Şeker aldım kaçtım. Ha. Ay patladım.
Ne?
Şunları alırım, şunları alırım, şunları alırım, şunları alırım, şunları alırım.
Çekemesin.
Çekil Among Us. Ben yiyeceğim hepsini. Ben yiyeceğim hepsini.
Anam.
Ha, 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 patladı gitti.
Patladım.
Seni Among Us seni. Hepsini alacağım şimdi, toplayacağım. Dur şunu da alayım. Nam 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 nam. Bütün şekerler benim olacak. Nam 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 nam. Among Us Mert. Sen çok mu topladın sanki?
Evet.
Sen nasıl o kadar çok topladın Among Us Mert?
Bak. Bak.
1400 olmuş ya. Ben 1225.
Sen?
Üzülmüşüm. Çıkı çıkı dans ediyor.
Dokuzum.
9 mu oldun sen?
Evet.
Bu neydi?
Aha.
Ha, ana patladım.
Beğendim. Beğendim de beğendim.
Ay yanlış yere attım.
Beğendim de beğendim.
Şimdi şuradan bir roket. Ay onu niye canlandırdın ya? Ay kaç.
Seni öldürmek istedim.
Kaç.
Aha ben gittim. <laughs>
Ay beni vurdu. Ay ezdi beni. Canım az kaldı. Al sana. Ha, can aldım. Ay beni.
Ben de aldım.
Gel buraya Among Us. Ay kaç kaç. Vuramadı ki, vuramadı ki. Ana.
Şöyle sekti.
Sekti sekti oradan beni vurdu. <laughs>
Sektirdim, sektirdim.
Nasıl geliyor bir de, nasıl geliyor? Bak bak şıkı şıkı oynuyor bir de, şıkı şıkı oynuyor.
Ben kazandım bu turu da.
Bunu da ben kazanacağım. Sen görürsün şimdi.
Dur. Yavaş at yavaş. Hayır. Telefon elimden düşecek. Yavaş at.
Anne ben nasıl yetmişim?
Ben sen bana bak ya. Öyle çok atmak önemli değil. Bunları vurmak önemli olan. Bak ben düzenli atıyorum. Vuruyorum.
Da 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 di da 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 di.
Vurdum bak vurdum.
Ben kaçım?
200'sün. Bana yaklaşmışsın. Ben şimdi hepsini vuracağım. Seni geçeceğim.
400 mü olacaksın?
500 olacağım ben.
800 mü? 1000 mi?
Şu ağaç kadar çok hızlı.
300 olmuşsun.
Heh, vurdum.
Ben kaçım?
Aa, sen benden çoksun.
Ne?
Vurdum.
Kaçım? 400 mü?
370 berabereyiz. Ben 400 oldum. Sen 300'desin hala. Ben seni yendim yendim.
Ama
Ben bunda iyiyim dedim sana.
iyi misin?
Çık çık yapacağım bak şimdi. Çık çık o çık çık yandan. <gasps> 12 senin puanın.
Ha ha ha.
Şimdi ne var? Of, ben bunu oynayamıyorum ki. Fio. Ay yanlış yere attım. Kaç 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 kaç.
<laughs>
Ya çekil. Ben sana atacağım. Al sana. Atamadım ki. Hayır hayır hayır. Ya çekil önümden, ezip duruyor beni ya. Ezmesene beni.
Kocaman yapacağım. Sen niye beni yakıyorsun ha?
Ya hayır hayır hayır. Hayır, kar toplayamadım. Kar topla kar çabuk kar topla. Kar top kar topla. Aa yanlış yere attım. Aa ezdi beni.
<laughs>
Gucuk. Beni ezdi. Al sana.
Aha!
Fırladı gitti Mert.
Ama anne.
İlk defa bu oyunda kazandım.
12 12.
Aa 12 12 olduk. Berabereyiz. Ne olacak peki? Bu ne?
Oha. Kaya.
Aa kayaydı. Kaç kaç kaç. Al git. <laughs> İttim seni. Ha, gelme. Gelme sakın. Bak oyunun bug'ını buldum.
Ben de.
Ben burada duracağım. Ben buradan bir yere gitmem. Sen çık da seni ezsin kayalar. Ya ne itikliyorsun beni? Ya itmesene beni. Ya Among Us Mert beni itme. Hayır. Hayır hayır. Aşağı düşeceğim. Hayır aşağı düşeceğim. Hayır itme. Ya kaya geldi kaya geldi. Pis Among Us seni. Aa kendi gittin orada. İntikamım kötü olacak.
Ben.
Among Us Mert intikamım kötü olacak. O başka. Aa sen kazandın, oyun bitti. <gasps> Hile yaptı arkadaşlar. Arkadaşlar Mert hile yaptı. Beni itikledi itikledi itikledi. Aşağıya düşürecekti beni. Evet arkadaşlar, videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.
Evet.